Evet arkadaşlar, merhabalar. Minex Partner'de 3 gündür birkaç sıkıntı oluyor, farkındasınız siz de. Telegram gruplarından bakıyorum. Hepiniz mağdursunuz. Aynı şekilde ben de mağdurum, biz de mağduruz. 3500 dolarlık bir yatırımımız vardı içeride ve 3 gün 4 güne yakın bir çekim işlemi oluşturduk 200 dolarlık. Ama hala yatmadı. Bugün 4. gün. Kaç kere mesaj attık, mail attık ama geri dönüş sağlanmadı. Bu gönderdiğimiz kimliğin ön yüzünü de kabul etmedi, arkasını kabul etti sistem. Niye bilmiyoruz. İptal edildiğinde tekrar yollayacağız ama <clears throat> iptal edilmedi. Bugün 4. gün. Yani 48 saat sürebilir yazıyor burada ama hala onaylanmadı. Yani buradan yetkili birime sesleniyorum. Eğer izliyorsa, duyuyorsa. Yani en kısa zamanda bu mağduriyetimizin, tüm arkadaşların yani mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz. Yani böyle olmaz. Yani çok mağduruz. Yani 4 gün oldu. 5. güne gireceğiz ve çektiğimiz meblağ 200 dolar sadece. Yani lütfen arkadaşlar, bilginiz üzerine böyle bir video çekmek istedim. Göz önünde bulundurursanız seviniriz. İyi günler dilerim.